Şimdi o kadar şey öğrendik, değil mi? <clears throat> Bir de kendimizi test edelim bakalım. Şöyle bütün zamanlarla ilgili biraz gramer çalışmış olalım. Şimdi hadi bakalım. Birinci sorumuz şu. Yesterday I a movie at home. Şimdi burada zaman belli olduğu için arkadaşlar I watched. Verb to geliyor arkadaşlar. Çünkü zaman belli, eylem bitmiş. Tamam, dün seyrettim, bitti. Doğru cevap B olmuş oluyor. Tamam mı? Şimdi bakıyoruz. At 8 p.m. last night I my homework. Şimdi gene belirli bir zamanda yapmışsınız. Ancak sen burada şunu söylemek istiyorsun. Ödev yapmak devamlı olan bir şey. Belirli bir anda devam eden bir şey. O yüzden saat 8'de ders çalışıyordum diyeceksin. Şimdi diyeceksin ki bir önceki ya hocam bu dün, bakın arkadaşlar burada dün seyrettim bitti. Burada da şey diyebilirdiniz. Yesterday I studied this book mesela. Bu kitabı çalıştım da diyebilirdiniz. Dün olmuş bitmiş ama burada ders çalışmak saat 8'de ders çalışıyordum diyeceksin. Çünkü ders çalışmak devam ediyor, tamam mı? Şöyle de diyebilirdin. Bak burada şimdi doğru cevap B. Ama at 8 p.m. last night I finished my homework diyebilirdin. Tamam mı? Anladın mı? Şimdi burada ne yapıyordun? Sen ödevini yapıyordun ama bitirdim deseydin saat 8'de bitirdim diyecektin. Finished diyecektin. Tamam mı? Ama burada ne diyorsun arkadaşlar? Saat 8'de ben ödev yapıyordum. I was doing my homework. Yani umarım anlamışsınızdır. Ben de bazen böyle lafı uzatma hastalığı var. O da yaşımdan dolayı büyük bir ihtimal. Onda mazur görün arkadaşlar. She dinner when I arrived. Şimdi mesela annenizi düşünün. Siz eve geliyorsunuz. Anneniz o sırada yemek yapıyor. Bir şey yapmaya devam ediyor. Tamam mı? O yüzden burada was cooking diyeceksiniz. Tamam mı? Yani she was cooking dinner when I arrived.
Yemek pişirmek böyle devam eden bir şey genelde, değil mi? Ondan sonra ama illa ham verb to kullanacaksanız şimdi kafanızı karıştırmayayım. Sadece soruları çözüp daha çok örnekler vereceğiz zaten. Daha çok örnek var. Kaç tane sorumuz var bugün? 29 tane sorumuz var. Bütün zamanlara değineceğiz. Tamam. Bunu da anladık zannedersem. Çünkü yemek yapma eylemi devam eden bir şey. Okey. Şimdi buna bakalım. I, my homework before I went out. Ha, burada ne diyeceğiz bak. Şimdi burada tam zaman mevzusu belli değil. Tamam mı? Bak şimdi. Yani saat 8 değil, 4 değil, 5 değil. Bir kere bunu anladık. Ama şöyle bir geçmiş zaman. Ben dışarı çıkmadan önce ödevimi bitirdim. Bak. Ne oluyor o zaman? Bu eylem, yani bu zaten geçmişteki bir eylem. Sonra diyeceksin ki I had finished my homework before I went out. Çünkü sen dışarı çıkmış zaten, mesela bu dün olmuştu. Tamam mı? Veya 4 saat önce. Ama ondan da evveliyatında sen ödevi bitirmişsin. Yani daha geriden gelen bir şey bitirmiştin. O yüzden I had finished my homework before I went out. Look, I had finished my homework before I went out. Bu doğrusu bu. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bence anladığınız gibi geliyor. Öyle hissediyorum <laughs> kendi kendime. Okey. Şimdi bir de buna bakalım. When we arrived, the class already Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Bak şimdi. Şimdi Türkçe düşünelim. Ben sınıfa vardığımda ders çoktan başlamıştı zaten. Tamam mı? Şimdi gene burada bir geçmiş zaman var. Bir önceki örnek gibi. Bakın burada, değil mi? Bu örnek bu olaydan önce olmuş oluyor, değil mi bu? Bak. Zaten sen geçmişte mesela dün sınav veya 6 saat önce sınıfa vardığında already sana zaten bir şey veriyor. Tamam, çoktan diyor. Çoktan ne olacak? Başlamış olacak. O yüzden had started. When we arrived, the class had already started diyeceksin. Tamam mı? Çünkü geçmişte oluyor. Bundan da geride. Bir geriye daha basıyorsun. Tamam mı?
Bizim Türkçe'de işte bu yok. Zannedersem de mesela sınıfa ulaştığımda, sınıfa vardığımda sınıf yani ders çoktan başlamıştı. Sanki aynı bizde geçmiş zaman biraz benim Türkçem, gramerim çok iyi değil. Ama bu İngilizce'de böyle değişiyor. Umarım bu örnekte yardımcı olmuştur. I was tired because I did it all day. Şimdi gene bakın arkadaşlar. Burada bir geçmiş zaman var. Geçmiş zaman var. I was tired. Çok yorgundum. Çünkü bütün gün, bak, bütün gün diye bir şey var. Bütün gün devam eden bir şey. Yani saatlerce devam etmiş. O zaman ne diyeceksin? I had been working all day. Nereden, neye bunu koydum mesela? I had been working. Çünkü burada all day var. Bütün gün adam çalışmış. Tamam mı? O yüzden dolayı, ondan dolayı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Diğerleri neden yanlış? Bu kısımlara da bakabilirsiniz. Süre vurgusu yok mesela. A niye değil? Cevap niye? Çünkü süre vurgusu yok. Tamam, bütün gün yapmış bunu çünkü. Yaptım bitti olacaktı. Şimdi buradaki şeyleri de niye yanlış olduğunu kendiniz de bakarsınız arkadaşlar vesaire. Biz şimdi doğru cevaplara, yoksa zaman çok gidecek. O kadar zaman yok bugün bende. They for the bus for 30 minutes before it arrived. Şimdi ne yapacağız burada arkadaşlar? Şimdi buraya baktığımızda the bus for 30 minutes before it arrived. Bak şimdi bu zaten geçmişte olmuş değil mi? Before it arrived. Ama ondan da önce siz otobüs için bekleyeceksiniz. Beklediğinizde de bu devam eden bir şey, devam eden bir şey. O yüzden I had been waiting for the bus for 30 minutes before it arrived diyeceksiniz. Değil mi? Çünkü otobüse siz devam eden bir şey. Evet arkadaşlar. Last summer we to Antalya. Şimdi arkadaşlar geçen yaz siz Antalya'ya gitmişsiniz. Bu kadar. Went. Tamam mı? Şimdi had gone niye olmuyor? Çünkü burada öyle bir şey yok. Sadece basit bir geçmiş zaman. Geçen sene, geçen yaz Antalya'ya gittik. Bu kadar.
Bu bakalım. Bir dahaki soru. While I the TV, my phone rang. Arkadaşlar, burada ne yapacaktık? Şimdi ben televizyon seyrederken, televizyon seyredip bitmiyor. Be bak, while dediği için burada bir devamlılık katıyor. Ben televizyon seyrederken, televizyon seyretmekte devam eden bir şeydir, değil mi? When I was watching TV, my phone rang. Tamam mı arkadaşlar? Telefonum çaldı. Şimdi öbür soruya bakalım. She did English for years before she moved abroad. Bakıyoruz. Şimdi size kendimden de bir şey söyleyeceğim. Şu soruyu cevaplayalım. She had English for years before she moved abroad. Neydi onun adı? Şimdi for years dediğine göre bakın arkadaşlar. She moved abroad. Dışarıya taşınmış. Ama ondan önce yıllar boyunca devam eden bir şey var. Ne yapmış? Ders çalışmış. Tamam mı? Had been studying diyeceğiz o zaman. Çünkü bu bayan yıllarca İngilizce çalışmış. Devam eden bir şey. Before, dışarıya çıkmadan önce. Yabancı ülkelere gitmeden önce. Evet arkadaşlar. Şimdi simple present. Simple present. Tense ile ilgili soru soralım. She did to school every day. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Her gün okula gidiyor. Yani geçmiş meşmiş değil, gelecek değil. Abi her gün yapıyor. Ne diyeceğiz? She goes. Neden goes? Çünkü S geliyordu. She üçüncü tekil. Ondan dolayı. Her gün gittiği için. Look, the kids in the garden right now. Şimdi bakın arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Şimdi çocuklar oynuyorlar. Are playing. Değil mi? Sonra bakalım. I my keys, can't find them now. Look, bak şimdi burada ne burada? Bunları şimdi bulamıyorum.
Heh, bak bu soru çok güzel. I have lost my keys doğru cevap. Neden? Bak arkadaşlar. 3 saat önce ben anahtarımı kaybettim demiyor. Tamam mı? Ve geçmişte yapılan bu aksiyon şu anı etkiliyor. O yüzden senin I've lost my keys demen lazım. Hem zaman belli değil ve geçmişte olan bu olay şu anını etkilediği için have, has, verb 3 kullanıyoruz burada. Tamam mı? Verb 3 kullanıyoruz burada. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi anladınız mı? Geçmişte kaybetmiş anahtarını ve bu geçmişte olan şey şu an etkiliyor direkt. Zamanı da tam belli değil, şaibeli. O yüzden böyle bir cevap veriyoruz. Hadi bakalım. She da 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 English for 3 years. Bak şimdi. Bu bayan 3 yıldır bu ders çalışıp bitirmemiş. Has been studying. Devam eden bir şey değil mi arkadaşlar? O yüzden böyle böyle diyoruz. Şimdi ne yapacağız şimdi? We da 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 the museum last weekend. Şimdi bak, aha, last weekend müzeyi ne yapabilir arkadaşlar bunlar? Ziyaret etmişler. Ziyaret de böyle devam eden bir şey değil. Bir kere ziyaret edersin. Kapıdan içeri girdin mi ziyaret etmiş olursun. Visited diyeceğiz arkadaşlar. Basit. At diyeceksin. Okay, 9 saat 9'da arkadaşlar televizyon seyrediyordum ben. Yani devam eden bir şey değil mi? O yüzden I was watching diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu soruya bakalım. When I arrived, the meeting da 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 already da da da. Bunu siz bakalım düşünün biraz. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada şimdi gene ulaşmışsın. Senin toplantın çoktan başlamış. Bu zaten geçmiş zaman olmuş olan bir şey. Ondan daha önce başlamış hatta. O yüzden ne diyeceğiz arkadaşlar? Had already started diyeceğiz. He was tired because he all day. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Had been working diyeceğiz. Çünkü bu soruya benzer bir soru da yapmıştık zaten son iki soruyu. Tamam. Şimdi buraya bakıyoruz. I think it da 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 rain tomorrow.
Şimdi arkadaşlar, burada bir tahmin var. Herhalde bakın planlı değil. Mesela havada biz bulutları görseydik, bak şimdi I think it's going to rain tomorrow derdik. Tamam mı? Sen mesela kapkara bulutları görmüşsün vesaire vesaire. Geliyor gümbür gümbür. Sen güçlü bir şekilde tahmin yapsaydın I think it's going to rain tomorrow. Yani karşıdaki Amerikalı seni böyle anlayacaktı. Ha, demek ki adam, aslında bu konuşmalar da çok önemli arkadaşlar. Şimdi biz dersek mesela I think it's going to rain tomorrow dediğimiz zaman karşı taraftaki anlayacak ki ulan bu adam bulutları bayağı bir görmüş, ıslanmış gelmiş mesela atıyorum. Tamam mı? Bir yoldan gelmiş, biliyor adam yağacak yani. Bunu anlar karşı taraf. Ama burada siz sadece hani bence yağmur yağacak dediğiniz için I think it will rain tomorrow diyeceksiniz. Yani bu sorunun cevabı aslında A'da olabilir, B'de olabilir. Sizin bulunduğunuz konuma bağlı arkadaşlar. Eğer esnaftan gördüyseniz şeyleri, bulutları, tamam mı? Şimdi lafı gene uzattım. Keşke aslında böyle bir sınıf olsa da beraber ders çalışsak. Böyle sınıfta dursanız falan. Belki yazın böyle bir şeyler yaparız. Neyse. Look at those dark clouds. Look at those dark clouds. It will rain. Şimdi bak, olmaz will dersem. Adam karanlık şeyleri görmüş. Bulutları görmüş. Kardeşim yağacak yağacak. Tamam mı? Geliyor bulut. Ne diyeceksin o zaman? It is going to rain. Şimdi sen it will rain dediğin zaman da adamlar sana bön bön bakmazlar. Bilirler senin zaten İngilizcenin ana dilin olmadığını. Öyle iş yapmazlar. O yüzden ama biz hani doğrusunu öğrenelim. Görüyorsan bulutları ne diyeceksin? It's going to diyeceksin. This time tomorrow we da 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 on the plane. Şimdi kardeşim ne yapacağız? Yarın bu zamanlar Allah diyeceğiz mesela uçaktayız. Ben Florida'ya gidiyorum. İnşallah Florida'lara gelirsiniz denizlere girmeye. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? This time tomorrow we will be sitting. O uçakta oturmuş olacağız diyeceksiniz. Future perfect. Bakalım.
Şimdi arkadaşlar, by next Monday I the project. Ne diyoruz burada arkadaşlar? Önümüzdeki pazartesiye kadar ben bu projemi bitirmiş olacağım diyeceksiniz. I will have finished the project diyeceğiz. Daha uygun oluyor. Şimdi by 2027 she da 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 English for 5 years dediğiniz zaman ne demiş olacaksınız? Arkadaşlar, by 2027 she da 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 English for 5 years. Ne olmuş olacak arkadaşlar? Siz gelecekte yapmayı planlıyorsunuz. O zaman burası will have been studying olacak arkadaşlar. Şimdi future perfect continuous, ona bakalım. Bunu zaten bunda bu yoksa aynı mı ya? Aynı. Aynıymış. İki tane aynı soruyu yapıştırmışım. Zero conditional. Ona bakalım. Bu 13, evet, bu 14. If you heat ice, if you heat ice, buzu ısıtırsan ne olur arkadaşlar? Erir. Bu geniş zamanlı bir şey. Tamam mı? Melts diyeceğiz, geçeceğiz. If it rains, we ne yapacağız arkadaşlar? Yağmur yağarsa tahmin var bak gene. Ben diyorsun evde kalırım. If I more time, I would travel more. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Şimdi buraya bakacağız. Bu geçmiş zaman bak burası. I would travel. Bu will'in geçmiş zamanı. Demek ki burada ne yapacağız? Geçmişten geçmişe daha bir evvele gideceğiz. O zaman ne diyeceğiz? If I had more time, I would travel more diyeceğiz arkadaşlar. Bir tane daha bakalım. Bu da son soru. 28 soru bitirdik herhalde. Bu 28. soru. Bu 17 yazıyor ama ona inanmayın <laughs> diyormuşum. Şimdi third conditional'dan bir soru. If she had studied, she da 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 the exam. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Ders çalışsaydı, bak zaten bu geçmişte olmuş. Dersi sınavı geçerdi diyeceksiniz. We would have passed. Would have passed diyeceksiniz. Buradan formülde bakalım. If she had studied, she would have passed the exam. Evet arkadaşlar, bu soruları kendiniz de tekrar edin bence. Sağlıcakla kalın.